Bugün seninle ve evrenle para üzerine yepyeni bir bağ kurmak için buradayız. Hiçbir şeyi değiştirmeye çalışmadan, her şeyin doğal bir fark edişle, sevgiyle, zerafetle dönüşmesine izin veriyoruz. Bu meditasyon seni bolluk enerjisiyle uyumlamayı, parayla yeni bir iletişim alanı açmayı ve içsel değerinin farkında olarak yepyeni bir frekansa geçmeni desteklemeyi amaçlıyor. Şimdi gözlerini kapat, derin, nazik bir nefes al ve tüm dikkatini kalbinin merkezine yönlendir. Orada seni bekleyen sevgiyle sessiz bir bilgelik alanı var. O alan sana her zaman açık. Ama çoğu zaman unuttuğun bir merkez, senin iç rehberin, senin yaratım gücünün başladığı yer. İzin ver. Bu alan bugün bolluk enerjisiyle yeniden yapılansın. Altın bir ışık kalbinin merkezinden yayılmaya başlıyor. O ışık seni nazikçe sarıyor, koruyor, onurlandırıyor. Nefesinle birlikte gittikçe yavaşla. Zihnin geride kalsın. Zaman yavaşlasın. Ve şimdi sadece sen ve evren varsın.